Arkadaşlar merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrardan video çekmeye karar verdim. Bu videoda string interning, equals ve çift eşittir kullanımları hakkında bildiklerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bunun yanı sıra string pool ne ve neden var olduğu hakkında konuşacağız. Bilgisayar biliminde string interning kavramı immutable, yani değişmez olması gereken her bir farklı string değerinin yalnızca bir kopyasını saklama yöntemidir arkadaşlar. Bu farklı değerler string intern pool, yani diğer adıyla string constant pool veya string pool denen özel bir yerde saklanır. Peki string interning neyi amaçlamaktadır? Arkadaşlar, string interning sayesinde zaman ve alan açısından ekstra verim sağlanır. Lafı uzatmadan hemen stringlerin hafıza modelinin ne olduğunu görelim istiyorum. Şekilde görüldüğü gibi bir kod bloğunun olduğunu varsayalım. Gerçekleşecek adımları aşama aşama göstermek istiyorum. İlk satırda çift tırnak kullanılarak bir string objesi yaratılmak isteniyor. Çift tırnak ile yaratılan her string objesi string interning yapılmak istendiğinin bir beyanıdır arkadaşlar. Eğer string pool içerisinde hello değerini tutan bir obje yoksa bu obje hemen yaratılır. Görüleceği üzere ikinci satırda çift tırnak ile aynı değeri tutan bir string objesi daha yaratılmak isteniyor. String pool içerisinde halihazırda bu değere sahip bir obje olduğu için Java tekrardan bu objeyi yaratmaz arkadaşlar. Bu sayede gereksiz string oluşturmaktan kurtuluruz. Fakat string objesi new anahtar kelimesi kullanılarak yaratılırsa aynı değere sahip bir obje string objesi de olsa Java yeni bir obje oluşturmaya teşebbüs eder. Görüleceği üzere string pool içerisinde hello değerine sahip bir obje olmasına rağmen Java aynı değeri tutan yeni bir obje oluşturdu. Bu sebepten ötürü new anahtar kelimesi kullanılarak string oluşturmak önerilmez arkadaşlar. Burada yeşil rakamları heap'teki string objelerin ID'leri olarak düşünmenizi istiyorum. Görüleceği üzere heap alanında iki tane string objemiz bulunuyor. Bu objeleri stack'te temsil eden ise 3 tane referansımız, yani 3 tane değişkenimiz mevcut. Bu değişkenler aslında bu ID'leri tutmaktadır arkadaşlar. Okla göstermemin asıl amacı kafanızda canlanmasını sağlamak. Ama asıl doğru olan gösterim budur arkadaşlar. Kod bloğunda A3 değişkeni üzerinden intern isimli bir metot çağırdım. Bu arada bu metot string sınıfına ait statik olmayan yerleşik bir metottur. Bu metodun yaptığı şey aslında A3 referansın işaret ettiği objenin bir kopyasını oluştur komutudur. Bu komut aynı zamanda şu da demektir. A3 referansının işaret ettiği string objesinin bir kopyasını tıpkı çift tırnakla oluşturulmuş bir objeymiş gibi oluşturmanı istiyorum. Hatırlarsanız başta şöyle bir cümle kurmuştum.
Çift tırnak ile yaratılan her string objesi string interning yapılmak istendiğinin bir beyanıdır. Şimdi buraya özellikle dikkat etmenizi rica ediyorum. A3.intern metodu sayesinde yaratılan objeyi artık A4 değişkeni temsil edecek. Hatırlarsanız şöyle bir cümle daha kurmuştuk. String pool içerisinde yaratılmak istenen değere sahip halihazırda bir obje varsa Java tekrardan o objeyi yaratmaz. Görüleceği üzere A4 de A1 ve A2 değişkenlerin işaret ettiği nesneyi temsil ediyor. Çünkü halihazırda string pool içerisinde hello değerine sahip bir obje vardı. A3 değişkenin işaret ettiği nesne ise değişmeden sabit kaldı. Çünkü stringler immutable'dır. Yani değiştirilemezdir. Siz mevcut string üzerinde bir işlem yapsanız da yapılan bu değişiklik orijinal string objesini etkilemez. Her zaman yeni bir kopya oluşturulur. Şimdi yukarıdaki kod bloğuna odaklanmanızı istiyorum. Şimdi size çift tırnak, çift eşittir ve equals metodu arasındaki farkı göstermek istiyorum arkadaşlar. Çift eşittir her zaman stack'te objeyi temsil eden referansın tuttuğu değerleri karşılaştırır. Ki bu durumda A1, A2 ve A4 şekilde görüleceği üzere 111 değerine sahipken A3 333 değerine sahiptir. Şayet ben A1 çift eşittir A2 dersem bu bana true değerini döndürür. Çünkü 111 eşittir 111'dir. Ama A1 çift eşittir A3 dersem false yanıtını alırım. Çünkü 111 333'e eşit değildir arkadaşlar. Özetle çift eşittirin çalışma mantığı budur. Şimdi benzer işlemi equals metodu üzerinden yapalım istiyorum. Bu arada equals metodu aslında obje sınıfının bir metodudur. String diğer bütün sınıflarda olduğu gibi obje sınıfını implicit bir şekilde miras aldığı için bu metodu kendi çalışma mantığına göre güncellemiştir. Yani overwrite etmiştir. Kısacası bu metot string içerisinde yerleşik bir metottur. Arkadaşlar, çift eşittirden farklı olarak equals metodu ise her zaman heap'teki string objelerinin tuttuğu değerleri karşılaştırır. Görüleceği üzere heap'teki iki obje de aynı değeri yani hello değerine sahip. A1 equals A2 dediğimde hello ile hello eşit mi şeklinde bir şey demiş oluyorum. Keza farklı objeler de olsa, yani A3 equals A1 de desem yine true değerini alırım. Çünkü karşılaştırdığım şey objeler değil, string objelerin tuttuğu değerlerdir. Bu sebepten ötürü stringlerin karşılaştırmalarında her zaman equals metodunun kullanılması tavsiye edilir. Şayet amacınız obje karşılaştırması değilse tabi.
Umarım bir faydası olmuştur arkadaşlar. Videonun daha çok kişiye ulaşması ve tabii benim de motive olmam için videoyu beğenir ve kanala abone olursanız sevinirim. Bu arada yazmak, video çekmekten daha çok sevdiğim bir aktivite olduğu için bloguma bakmanızı öneririm. Orada daha fazla içerik bulacaksınız. Ek olarak sorunuz olursa bana sosyal hesaplarım üzerinden de erişebilirsiniz. İyi çalışmalar arkadaşlar. Görüşmek üzere.